Türkler Anadolu'ya geldikten sonra yüzyıllarca Ege'ye Adalar Denizi demişler. Afrika ve Anadolu plakalarının baskısı altında depremlerle kırıla kırıla ufalanan deniz tabanı üç bin kadar ada ve kara parçası yaratmış su üstünde. Bunların paylaşımı, kıta sahanlığı, karasuları Türkiye ile Yunanistan arasında günümüze dek süren sorunlar yarattı, savaş nedeni sayıldı. Fakat ilginç bir şekilde Adalar Denizi'nin kırık fay hattı iki ülkeyi birbirinden ayırdığı gibi iki ülkenin birbirine yakınlaşmasına da hizmet etti. Siyasetçilerin salvolarıyla gerilen ve zaman zaman çatışma noktasına gelen ilişkiler Ege sallandıkça yumuşadı. bin dokuz yüz doksan dokuz Şubat ayında P K K lideri Öcalan'ın Kenya'daki Yunanistan Büyükelçiliğinde olduğunun ortaya çıkması üzerine Ankara ile Atina arasında büyük siyasi kriz yaşanmıştı hatırlarsanız. Tam o dönemde Türkiye'yi büyük yıkıma sürükleyen on yedi Ağustos depremi bu krizi unutturmuş, Yunan halkının Ege'ye karşı, Ege'nin karşı yakasına yardım elini uzatmasıyla yerini bir dayanışmaya bırakmıştı. yirmi yıl sonra geçen cuma aynısını yaşadık. Geçtiğimiz aylarda Türkiye'nin Doğu Akdeniz ve Ege'de doğal gaz arama çalışmaları nedeniyle doğan gerginlik Ege'de donanmaları ve jetleri karşı karşıya getirmişti ki Adalar Denizi bir kez daha sallandı. Hem Yunanistan tarafında Samos'u hem Türkiye tarafında Seferihisar'ı vurdu. Ve bir kez daha yaşanan gerginlik unutuldu. Önce Atina'dan yardım teklifi geldi, ardından Ankara'nın teşekkür mesajı gitti. İkidir Türkiye ile Yunanistan siyaseten gerilince Ege'de bir fay hattı kırılıyor ve doğa savaşı kışkırtan siyasetçilere “Durun, siz kardeşsiniz” diyor adeta. Bir denizin iki yakasında yaşayan, aynı suda yüzüp aynı denizin balığıyla beslenen iki halk zor günde elini komşusuna uzatarak dayanışmayla aşıyor gerilimi. Keşke felaketler yaşanmadan bilinebilse barışın kıymeti.